Ben Profesör Doktor Meral Kozakçıoğlu Özekici. Hepinize merhaba. Bugün size fizik tedavide anti-aging programlarının rolünden bahsetmek istiyorum. Anti-aging programları hepimizin bildiği gibi insanlarda yaşlılığı engelleme, mümkün mertebe daha uzun sürede genç kalma programlarıdır. Fizik tedavi de aslında bizim anti-aging ana programlarımızdan bir tanesidir. Vücudumuzdaki yani kas, kemik, iskelet sistemindeki yaşlanmayı engeller. Kireçlenme olduğu zaman eklemlerde örneğin tüm eklemlerimizde ağrı ve eklemlerin bozulmasıyla karşı karşıya geliriz ve bu durum ileri seviyelerde bizi protezlere kadar götürebilir. Kaslar zayıfladığı zaman kollarda sarkma örneğin, bacak kaslarının zayıflaması, sarkması, popo kasının aşağı düşüklüğü, karın kasının öne çıkması gibi hem postürü bozan hem de özellikle hanımların çok rahatsız olmasını ortaya çıkartan problemler ortaya çıkar. Tüm işte yumuşak doku, kas, eklem ve kemiklerdeki problemleri engellemek için bizim fizik tedavide uyguladığımız yöntemlerin tümüne biz fizik tedavideki anti-aging programları diyoruz. Kas, kemik ve eklemlerdeki yaşlanmayı engellemek için fizik tedavide çeşitli cihazlarla, aynı zamanda egzersizlerle, egzersiz yöntemleriyle, masaj yöntemleriyle bunu önlemenin, yani yaşlanmanın önüne geçmeye çalışıyoruz. Tabii selülit de fizik tedavinin ana konularından bir tanesi. Çünkü selülit ortaya çıktığı zaman sadece selülitü değil, aynı zamanda kasların da sarkmış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla anti-aging programlarında tüm bu sorunları toplayarak bir tedavi programı oluşturuyoruz. Haftada üç ya da dört gün olmak üzere on beş yirmi seanslar halinde uygulanmakta. Daha sonrasında da işte ayda bir ya da on beş günde bir idame tedavilerle kas, kemik, eklem sistemindeki problemlerin önüne geçmeye çalışıyoruz. Herkese keyifli, sağlıklı, uzun süreler genç kalabileceği ömürler diliyorum. Hoşça kalın.